Wenn bağlacı. Eğer olursa, dığında dihinde, dığı zaman dihi zaman. Yani aslında bir şart durumundan bahsediyoruz. Eğer durumundan bahsediyoruz. Bu arkadaşın tabii ki farklı farklı kullanımları da olacak ama bunlar dediğim gibi zaman içerisinde B birde ve B ikide de görmeye devam edeceğiz. Özellikle B birde. Wenn bağlacının anlamları koşul, şart anlamı. Eğer olursa bir şeyin gerçekleşmesi durumunda başka bir şeyin olacağını anlatır. Örneğin maaşım yatarsa kirayı veririm. Burada maaş yatmadan kira verilmiyor. Kiranın yatırılması maaşın yatırılması şartına bağlanıyor. Dığı, dığı zaman tekrarlanan ve genel durumlar anlatırım. Burada ise şöyle bir özellikten bahsedebiliriz ki als'i anlatırken de kullanmıştık. Tekrar eden ve genel durumlardan bahsedersek wenn, bir olaydan geçmişte sadece bir olaydan bahsediyor isek als anlamını kullanıyoruz. Burada wenn bir bağlaç olduğu için yan bağlaç kategorisinden bahsedeceğiz. Nebensatz. Nebensatz olduğu için diğer Nebensatzlardaki gibi kendisinden sonra gelecek olan cümlenin yüklemini cümlenin sonuna atar. Ya cümleye wenn ile başlarım, yani yan cümleyle başlarım ya da ikinci sırada ana cümleden sonra yazarım. İlk cümleden başlar ise, yani ilk cümlem benim yan cümle ise virgül ana cümlem yüklem özne olarak devam eder. Eğer ki ana cümleyle başlar isem yan cümlem nasıl devam eder? Yine yan cümle olarak olur ve yan cümlenin içerisinde, yani wenn'in içerisine giren bütün cümlelerdeki yüklemler ikinci sıradan nereye gider? Cümlenin sonuna gider. Yan bağlaçtaki kullanımdan aynısıdır. Örneğin yan cümle önce gelirse, yani ben olaya ana cümle değil yan cümleyle başlarsam, wenn'i getirdikten sonra cümlemin fiili sona gider. Yine özne yüklem tekamolo yapısıydı. Sadece yüklemi sona atardım. Ana cümle nasıl başlar? Yüklem özne tekamol olarak başlardı. Ya da ana cümleyle başlayacağım. Örneğin yan cümleyle başladığım zaman oluyor. Wenn es regnet, bleibe ich zu Hause. Ich bleibe zu Hause, evde kalırım. Ana cümlemde bu. Yan cümlemde es regnet. Özne yüklem. Yüklem cümlenin sonunda wenn ile başlıyorum. Virgül, yüklem özne tekamülü. Ana cümleyle başlarsam, yani bununla cümleye başlarsam ich bleibe zu Hause bildiğimiz cümle şeklinde kuruyoruz. Virgül, yan cümle geliyor. Wenn es regnet. Yan cümlenin içerisine giren cümledeki yüklem her zaman cümlenin sonundadır. Olumlu cümle yapısı wenn ich Zeit habe. Eğer zamanım olursa. Olumsuzda wenn ich keine Zeit habe. Eğer zamanım olmazsa. Soru cümlesinde was machst du? Wenn nokta nokta, yani ikinci sırada devam edeceğiz ki hepsini detaylı bir şekilde göreceğiz.
Ama her halükarda wenn'in içerisine giren yüklemler de sonda olacak. İlk olarak koşul şart anlamı veya cümlelerde eğer olursa. Wenn du willst, gehe ich mit dir. Eğer istersen du willst, seninle giderim. Ich gehe mit dir, seninle giderim. Yüklem özne tekamülü. Wenn er kommt, machen wir die Hausaufgaben zusammen. O gelirse birlikte ödevleri yaparız. Birlikte ödev, birlikte ödev yapabilmemiz onun gelmesine bağlanıyor. Eğer gelirse. Gelmezse ayrı ayrı yaparız. Wenn du Hunger hast, eğer açsan, esse ich etwas. Bir şey yerim. Wenn wir Ferien haben, fahren wir ans Meer. Tatilimiz olursa denize gideriz. Denize gitmeyi tatile bağlıyor. Wenn es morgen regnet, eğer yarın yağmur yağarsa, bleiben wir zu Hause. Evde kalırız. Şartım, koşulum belli. Eğer olursa. Evde kalma şartımız yağmurun yağmasına bağlı. Yağmur yağmasa dışarı çıkarız. Zaman olaraktan kullanımı dığında, dihinde, dığı zaman anlamında. Wenn ich früh aufstehe, erken kalktığımda ya da erken kalktığım zaman trinke ich Kaffee, kahve içerim. Wenn wir nach Hause kommen, eve geldiğimizde ya da eve geldiğimiz zaman machen wir Hausaufgaben, ödevleri yaparız. Wenn die Schule beginnt, okul başladığında ya da okul başladığı zaman stehe ich früh auf, erken kalkarım. Wenn es dunkel wird, hava karardığında gehen die Lichter an, ışıklar yanar. Wenn ich müde bin, yorgun olduğum zaman gehe ich früh ins Bett, erken yatarım. Gördüğümüz gibi dığı zaman, dığı zaman veya eğer anlamı. Was machst du, wenn es regnet? Yağmur yağarsa ne yaparsın? Yani yağmur yağdığı zaman wenn es regnet, was machst du? Yağmur yağdığı zaman ne yaparsın? Wohin gehst du? Nereye gidersin? Wenn du frei hast. Boş zamanın olursa veya boş zamanın olduğunda. Wer hilft dir? Wenn du krank bist. Kim bak kim yardım eder? Wer hilft dir? Sana kim yardım eder? Hasta olursan, hasta olduğun zaman. Wann kommst du? Ne zaman gelirsin? Wenn du fertig bist. Bittiğinde, yani bittiğinde ne zaman gelirsin? Bittiğin zaman ne zaman gelirsin? Yani bir şeyle uğraşıyor, o bitecek, tükenecek, ne zaman gelirsin diyor. Wie reagierst du, wenn jemand unhöflich ist? Biri kalabalık yaparsa nasıl tepki verirsin? Wie reagierst? Tepki verirsin du. Biri kalabalık yaparsa, bak herhangi birileri, jemand'dan bahsetmiştik. Birileri kalabalık yaparsa nasıl bir tepki verirsin?
Wenn burada olduğu zaman, o olayın gerçekleşeceği zaman yapı olaraktan da aynıdır zaten. Okay? Olumlu cümlesi zaten biliyoruz. Olumsuz cümlesi de keza cümle içerisinde kullanırken nicht ve kein ile yapıyoruz. Olay zaten aynıdır. Eğer ortada bir koşuldan, bir şarttan, bir durumdan bahsediyor isek wenn bağlacı Nebensatz olarak devreye girer. Veya dığı zaman, digi zaman anlamında ikinci sırada devreye girer. Yani W-Fragen ya da Ja-Nein-Fragen soruyoruz. Arkasından zaman kavramı olaraktan da wenn'i kullanabiliriz. Yağmur yağarsa ne yaparsın? Ya da yağmur yağdığı zaman ne yaparsın? Eğer yağmur yağarsa ne yaparsın? Eğer baş, boş zamanın olursa nereye gidersin? Eğer hasta olursan sana kim yardım eder? Eğer bitersen ne zaman gelirsin? Eğer biri kalabalık yaparsa yine aslında aynı anlam var. İkisinde de eğer olursa anlam var. Hani bir koşul durumu var. Hani farz edelim eğer olursa mantığıdır. Ondan sonraki olacak olaylar nelerdir mevzusudur.